Dört Mevsim Tarot'tan herkese merhabalar. Evet, devam ediyoruz burç yorumlarımızda. Haftalık ilişki açılımımız. Bakalım burçları tek tek böyle devam edelim. Şimdi aslanlara geldik. Aslan burçları, evet sizdeyiz. Aslan ve yükselen aslanlar. Bakalım bu hafta aşk hayatımızda neler oluyor, neler olacak, nelere dikkat etmeliyiz? Evet, şimdi sıra sizde. Bakalım aslanlar için bu hafta nasıl geçecekmiş? Biraz duygu durumları karışık gibi geldi. Evet bakalım. Hep yine hep gene aslanlar baktığınız zaman. Gerçekten öyle. Muazzam bir hafta olacak sizler için, onu söyleyebilirim. Hedeflediğiniz bir şey var ilişkinizde. Ee, bu nişanlanmak olabilir, evliliğe atılacak bir adım olabilir, birine duygularımızı açmak olabilir, eski sevgilimizle tekrar barışmak olabilir ama bu hafta gerçekten artık böyle bir nokta atışımız olacak bizim. Evet diyoruz artık, biz doğru zamanda doğru adımı atan insanlarız. Biraz egolarımız yüksek ama ya bizim için galiba önemli olan da e, diyorum ya, kalbimizi gerçekten sevecek insanı bulabilmek. Bu hafta tamamlanma enerjisi çıktı. Direkt bu şekilde başladık ve duygu ve mantık durumumuzu dengeleyerek daha şanslı bir döneme gireceğiz. Sabırlıyız. Sabırla ilerlemek istiyoruz. Çünkü biliyoruz ki bu bizim hayatımızın şansı ve fırsatı. Bundan dolayı belki de elimizdeki şansı iyi değerlendirmek istiyoruz. Aşkı bulduk, seviyoruz, seviliyoruz. Gerçekten doğru insan dediğimiz bence güzel bir hafta olacak sizler için. Endişelenecek hiçbir şey yok, onu söyleyebilirim. Belki biraz geçmişten kalan yorgunluklar olabilir. Belki çok bunaldığımız bir dönemden geçiyor olabiliriz ama inanın bana, hayatınızın insanını bulduysanız bu haftayı da aynı tat, aynı güzellikle devam ettireceğinizi düşünüyorum. Sizin için söyleyebileceğim olumsuz hiçbir şey yok. Gayet güzel gidecek. Eylül ayına güzel başlayacaksınız. Hakkınızda hayırlısı olsun. Sevgiyle kalın.